Olarak dedikodunun dindeki yeri nedir? Bunu çok önemsiyorum. Dedikodu tam bir felakettir. Dedikodu, bunun adına Kur'an gıybet diyor. Gıybet. Hucurat suresi 11. 10, 12. ayette Allahu Teala bir defa müminleri zanla ilgili uyarıyor. Diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İctenibu kesiren minez zanni. Zandan çok kaçının. Bunu zannın çoğundan kaçının diye yorumlayanlar var. Ben öyle yorumlamıyorum. Zandan çok kaçının. İnne ba'da zanni ismun. Muhakkak gibi zannın bir bölümü haramdır. O zaman kaçınacaksınız. Peygamberimiz zanla ilgili buyuruyor ki İyyâküm ve zanne. Zandan çok kaçının. Fe inne zanne ekzebul hadis. Çünkü zan sözün en yalan olanıdır. Şimdi böyle gıybet bu zannın sonucudur zaten. Bilmiyor, bilmediği bir şeyi biliyormuş gibi hareket ediyor. Hucurat suresi 6. ayette buyuruyor ki Rabbimiz, bir fasığın biri size bir haber getirdiği zaman onu araştırın, hemen acele etmeyin. Yoksa birileriyle alakalı yanlış şeyler söyler, sonra yana yakıla pişman olursunuz diyor. İsra suresi 36. ayette de buyuruyor ki, bilmediğiniz şeylerin biliyormuşsunuz gibi arkasına düşmeyin. Kulaklar, gözler ve gönüller kazandıklarından sorgulanacaklardır diyor. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilmun inne sem'a vel basara vel fuad kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Müslüman doğru bilgiyle hareket eden adamdır. Zanla hareket etmez, etmemelidir. Gıybet nedir peki? Bunu Peygamberimiz sormuş sahabilere. Etedrûne mel gıybetu. Bilir misiniz gıybet nedir diye. Sahabiler de Allahu alemu ve Resuluhu, Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince Peygamberimiz gıybeti açıklamış. Onun o sözünden sonra başka söz söylemeye de gerek yok aslında. Buyurmuş ki Peygamberimiz el gıybetu zikruke ehake bima yekrehu. Gıybet kardeşini hoşlanmayacağı bir şekilde anmandır. Yani kardeşinin yüzüne söyleyemeyeceğin şeyi arkasından söylemektir. Şimdi böyle klavyenin başına geçip böyle birine öbürüne hakaret dizdirenler tam bu ayette ifade edildiği gibi aslında kardeşini kaybedenlerdir. Allahu Teala böyle yapanlara diyor ki ölü kardeşinin etini yiyenlerdir. Yani bir ölü kardeşinin etini yemek ne demek? Önce onu öldürmek, sonra da etini yemek. Yani bu adam aslında katildir. Bu adam bilginin katilidir. Kardeşinin katilidir. Yüzüne bir şey diyemiyor. Yazı yazıyor. Adını yazmıyor. Adını yazsa dava edeceksiniz, şikayet edeceksiniz. Böyle namertçe hareketler yapıyor. Çekiliyor bir kenara, alıyor eline telefonu, oradan dizdiriyor.
Sonra bir de oruçlu olduğunu iddia ediyor filan. Hadi oradan be, senin oruç neyine yani? Eline oruç tutturamayan adam ağzına oruç tutturmuş kolu iş mi? Aklına oruç tutturmayan adam, gıybeti, dedikoduyu, iftirayı dini haline getirmiş bir adam oruç tutsa ne olur, tutmasa ne olur yani? O adam oruç tutuyor olabilir şeklen ama orucunu tutamıyor ki, yakalayamıyor ki adam. Başka mecralarda dolaşıyor. Bunun adına gıybet derler. Gıybet kardeşini kaybetmektir. Dolayısıyla biz bu işleri böyle bizim gıyabımızda konuşanları, biz kimsenin gıyabında konuşmuyoruz. Beni tanıyanlar bilirler. Hiç kimsenin adını vermem. Adamların adını vererek konuşmak küçüklüktür. Biz konuları konuşuruz. Bildiğimiz doğruyu söyleriz. Bir şey yanlışsa niye yanlış olduğunu söyleriz. Doğrusu budur deriz. Biz kardeşlerimizi bize değil hakka davet ederiz. Ama bunları eğer bile bile bunu yapıyorlarsa ki birileri inadına yapıyor, onlar Allah'a havale ediyorum. Ama onlarla imkanlar dahilinde dünya üzerinde de mahkemelerde mutlak surette bunlarla hesaplaşacağız. Çünkü bunları izlemeye aldırıyorum. Artık böyle gıyaben oturup da bir yerde birinin haysiyetiyle uğraşacak, öyle ağzına geldiğini savuracak, böyle çobansız bir köy bulma edasıyla hareket edilemeyeceğini onlar da görecekler tabii ki. Allah'ın kitabına davet eden insanlar olarak gıybeti bir Müslümanın gündeminden çıkarma davasındayız, arzusundayız. Eğer böyle bir tavır gıybeti gündemimizden çıkartırsak daha düzgün bir İslami hayat ortaya koyacağız. Gıybetle ilgili oturumda sahabiler ya Resulallah bu dediğimiz şey o arkadaşta varsa da mı? Evet, işte gıybet odur zaten diyor. Eğer o dediğiniz şey kardeşinizde yoksa bunun adına iftira derler. Bunun zaten dünyevi 80 sopalık cezası vardır diye de uyarıyor. Gıybetiyle beslenen değil, hakikatı dilini tesbihi yapan yiğitlerden olma duasıyla hepiniz Allah'a emanet olun.